Seda Sayan vardı, Fatih Ürek vardı, Berkay vardı. Onları da hani 5-10 dakikadan da onları <laughs> kırparsak 4 saat diyelim biz ona. Hani onlar da gelmişlerdi, dinlemişlerdi. Çok keyifliydi. Öyle keyifli olunca uzatıyorum. Bazen öyle oluyor. Diyorum ki jandarma, polis, burası nereye ait falan. <laughs> Onlar kapıya gelene kadar arkadaşlar sabaha kadar söyleyebiliriz diyoruz.
Devam diyorsunuz ha? Çok keyifli yani senin de...
Ya sahnede olmayı çok seviyorum. Hani kimi insan gece kulübünü tercih etmiyor. Benim hiç öyle bir derdim yok. Şimdiye kadar da Allah korusun hiç başıma öyle hani çok böyle taşkınlık yaratıcı bir şey gelmedi. O yüzden ben seviyorum. Halk konseri de okey, festivalde dediğim gibi daha fazla insana ulaşmak istiyorum. Çünkü onların tek derdi beni görmek, belki benimle resim çektirmek, işte şarkıları beraber söylemek. Benim de tek derdim onlara ulaşabilmek.
Anladım. Mottomuz eğlenelim, coşalım. Biz böyle eğlenceli bir fotoğrafınızı yakaladık. Yani Demet Akalın'ın konser vermediği günlerde neler yapıyor?
Bakayım.
Arkadaşlarımız iki tane çekmişler. Magazinci arkadaşlarımızdan aldık. Görelim onların bir tanesini. Evet, gördüğünüz gibi.
Aa, ne kötüsü. <laughs>
<laughs> Abla ne yaptınız ya? Yani şimdi enişte yanlış anlama.
Evet ya, ne bu ya? <laughs>
Ya orada duran ben değilim. O başka bir şey. O başka bir şey. Galiba bir tane daha olabilir elimizde.
Oh.
Bir tane daha olabilir. Onu da bir görelim. Bu ne? Ha bildiğin çiçeklenme. Ana bende ne vücut varmış ya. Gördün mü? Bak bu zayıfladıktan sonra bende hatlar belirginleşti.
<laughs> Güzel.
<laughs> Fark ettiğin gibi. Evet, birbirimize öyle dallar uzatıyoruz. Var mı başka bir tane daha? Aman Allah'a çok şükür. Tamam. Bakar mısın? İlk kez terbasta. İlginç bir şey. Evet, Demet Akalın'la sohbet etmeye devam ediyoruz. Bize ulaşabilirsiniz. Her türlü veriyoruz. Şimdi çok ilginç bir şekilde dizi de yapmışsın. Üç tane de dizi var değil mi? Çok eski yıllarda.
Bir Sibel Can'la bir de sevgili Emrah'la şeyimiz var. Televizyon filmimiz var. Ha niye diye soracak olursan sor.
Hı hı.
Ben yani oyunculara tamamıyla acayip saygı duyuyorum. Benim hiç yapabileceğim bir şey değil. Mesela bana işte hep söylüyorum, istemiyorum dizi, konuk oyuncu gelir misiniz falan. Hiç benlik şeyler değil. Çünkü o bekleme, evet bekleme ve şey oyunculuk bende yok yani.
Bir tane konuk oyuncu olmuşsun Avrupa Yakası'na.
Öyle bir yeteneğim yok yani. Ha bana kamerayı koy evde, ben kendi kendime öyle gururluyorum. Oo eyvallah da.
Canım koyduk havuza gidelim hadi şimdi filan diye.
<laughs> Aynen öyle bir şey okey de yani hani oyunculuk benim için yok.
O hakikaten öyle oluyor.
Yani Emrah çok zorda kalmıştı. Sibel Hanım'ı çok seviyordum. O zamanlar tabii ki bir de yeni mankendim. Öyle bir şeye ihtiyacım vardı. Tamamen hani paraya dayalı yapılan işlerdi.
Hı hı.
Arada oluyor. O televizyon realite şovu da tamamen yani şey yapamayacağım. <laughs> Geri çeviremeyeceğim bir paraydı.
Anladım. Anladım.
Ama açıkça söylüyorum yani.
Bazen duygusal davranmakta fayda var. Peki o görüntüler var değil mi elimizde? Hani de ya ha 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 deme sana bir seni biraz hatırlatmak istiyoruz sana.
Ay hayır ya. Lütfen no. <laughs> Ya, beni bana hatırlatmak istiyorsun.
Verin bakalım rejiye bir görelim. <laughs> Bak bak nerelerden nereye geliyor. Evet, geliyor Demet Hanım'ın görüntüleri.
Havuz görüntüleri mi? Tanrı'ya düşürmesin bir daha yasak aşkın kollarına, asla affedilmez bir günah işledin sen.
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun. Seni de biz yaşamalıyız, devlerin o büyük aşkını. Yazarım hasretini de tarihe, soyunur yine aşka ruhum. Ben vazgeçmem, severim yine seni. Sözlerim sana ağır mı geldi? Kalbini mi kırdım, affedersin. Beni deliler gibi sevecek aşık bu aralar bulurum. Senin gibiler çabuk unutuluyor. Kaç aydır ilk kez yüzü gülüyor. Ben de yaslar kısa sürüyor.
Ya Allah'ım bin bir suratsın ya. Ya nasıl olabilir ya? Her klipte insan nasıl değişebilir?
Ay şimdi bir an düşündüm, acaba sarışın mı olsam ya, ne güzelmiş.
Ya gördün mü ben o açık sarıyı acayip tuttum. Dönsek mi acaba oraya biraz?
Evet ama çok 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 yıpratıyor yani o da saçı. Bir de çok şey saçı, o artist saçı yani normal gündüz senin özel hayatında, günlük hayatında kullanabileceğin bir saç değil.
Ha, saçlı. Peki günde ne kadar zamanını mesela makyaja ya da saça ayırıyorsun?
Sahnede güzel. Yani zaten normal zamanda sokakta hiç güneş gözlüğü ama hani sahneye hazırlanmam 2 saat oluyor.
Normal geziyorsun zaten, evet. Hı hı.
Yani kendi Müjdat var arkadaşım, o saçlarımı ve makyajımı yapıyor. Buraya gelirken de o yaptı mesela.
Hı hı.
Hani çok uğraşan bir insan değilim, aman kendimi şey yapayım. Bronz olmayı tercih ediyorum yazın. Çünkü niye diyeceksin? Daha sağlıklı ve hani makyaj gerektirmiyor.
Hı hı.
O zaman bir rimel sürüp çıkabiliyorum dışarı. Ama onun dışında işte gün aşırı gelen bir masajcı arkadaşımız var. Bayan, o masajımı yapar.
Oh, kuluşları kırdırıyorum.
Bir de yüzme, başka bir şey mi? Yani çok özel bir şey yaptığım yok.
Anladım.
Ama dediğim gibi hani estetiğe karşı değilim. Kremlerden tabii ki illaki sürülüyor yani. <laughs> Kozmetik muhakkak oluyor ama hani ileride de yapabileceğim bir şey yani.
Kozmetik de oluyor tabii ki.
Çok geri çevireceğim bir şey değil estetik.
Peki yemek yapman ne kadar zamanını alıyor?
Oo yemek, süper yemek yaparım.
Allah aşkına. Şöyle bir menü versene böyle. Tatlı bir menü şu saate uygun.
İnanılmaz, inanılmaz güzel yemek yaparım. En büyük kafa boşaltıcı ve hani rehabilite gibi geliyor bana o. Bir de tatarız. Çok şey açma işlemini yapamam mantıda ama çok güzel kaparım. Lady Diana şapkaları yaparım.
Oo.
<laughs> Ama yani tabii ki şeyim değişik soslarla salatalar, işte uydurma tavuk soslarıyla etlerim. Pilavı herkes beceremez.
Oy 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 oy.
<laughs> O neler neler yani en son mısırlıya taktım mesela, mısırlı yapıyorum.
Nesi arpalı falan mı yapıyorsun pilavı? Mısır pilav. Keyifli.
Ondan sonra ton balıklı ne gelirse aklına.
Yani evine gelen aç kalmaz anladığım kadarıyla.
Yo asla. Yani illaki benim evde buzdolabı açtığınız zaman illa en kötü bir zeytinyağlı bulursunuz yani. Çünkü boğa olduğum için dediğim gibi yemeği, içirmeyi, gezdirmeyi acayip severim yani.
Hı hı.
Hele evime gelip de böyle işte o onları süslerim, bahçe düzeni, masalar yensin, içilsin falan filan. Bir de onlar da böyle of ne güzel olmuş bunun tarifini versene deyince benden mutlusu yok. Şimdi mesela bir tane kurabiye yapan bir arkadaşım var Eda diye, ondan şimdi pasta dersleri alacağım.
Haydi.
Kafa boşaltma gibi geliyor bana. Çok seviyorum yani. Ama ev kadını başka bir şey ki bak içeride şunu ütülemeye kalktım. Ama yakmadan ütülemişim.
Ütü olmadı.
Vallahi güzel ütülemiş ya.
Ama güzel olmuş. Vallahi olmuş ya.
Ha?
Baksana yerinden gayet de keyifli yani.
Yani.
Ya tabii yani hani öyle komplike bir kadın olunca keyifli oluyor bir yandan da. Şimdi bir gün arabesk dinliyorsun ya da caz yaparak hayranlarını şaşırtma gibi bir şeyin girişimin olacak mı?
Hı. Yani aslında ilk önce bunu şeyde denemek istiyorum. Sahnede sırf sadece böyle caz değil tabii ki ama belki sadece arabesk şarkılar ve işte benim sevdiğim, kendi sevdiğim ve başka hani sanatçı arkadaşlarımdan dinlediğim şarkıları. Çünkü birkaç yerde böyle yapıyorum. Bir de Fettah Can'la bizim o şarkı dinlerken evlerdeki muhabbetlerimizi sadece gitarla acayip şekilde bir yerden başlıyoruz, başka bir taraftan çıkıyoruz. Kışa öyle bir projem var. O ilk önce sahneye taşıyıp belki sonra albüme taşıyabileceğim bir şey olabilir.
Keyifli ya. Fettah buradaydı geçen akşam.
Çünkü çok çok seviyorum.
O da yani aldı mı gitarı eline bayağı bir dolaşıyor.
Aynen. Başka bir dünyaya giriyoruz biz de onlarla işte.
Bütün sokakta dolaşıyor.
Yani hep onun da kız arkadaşı işte Cansu, onun da şarkıcı bir kız arkadaşı var. Yani o ev muhabbetlerimizi muhakkak sahneye taşımak istiyorum. Sadece bir iki gitar. Belki perküsyon bile yok. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Süper, öyle bir şey istiyorum. Ama önce sahneye taşımak istiyorum.
Seni ortalarda göremediğimiz zaman nerede bulabiliriz? Yani kafayı dinlemeye nereye kaçarsın?
Gölce.
Gölcük'e kaçarsın.
Evet, anneannemin yanına.
Ha güzel. Kendi memleketime yani.
99'a girdi. 76 zannediyor kendini, çaktırma.
Siz 76'sınız. 76.
En büyük kızı 70'e girdi. Haydi siz de yaşımı habire büyütüp duruyorsunuz diyor ama ben kesinlikle onun dualarıyla ayakta duruyorum.
Maşallah.
Bir de anneannemle anı, o kadar çok anı var ki aslında. En komiği şey ama. Şimdi böyle makyajlı gideyim. Ondan sonra bu kim be diyor, böyle bakıyor. Hep ona makyajsız gidiyorum ya. Ondan sonra cüzdanı şöyle. Asla 200'lük falan verme, anlamaz. Hep eski para ve küçük para ama çok. 200'leri bir çıkartıyorum. Ay 50'leri bir çıkart. Ah benim güzel melek kızım gelmiş, canım kızım ya. Sayar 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 sayar. Sen şimdi bana oradan bir 50 daha versene. <laughs> Onun o huyları. Anneanne diyorum.
Karşılıksız bir sevgiymiş ya.
Ne yapıyorsun diyorum. Ne yapıyorsun Allah aşkına yani, ne yapıyorsun diyorum. Ay evladım geçen gün diyor birisi geldi, ona küpe aldım. Ona diyor halı aldım. Onun da mesela bazı huylarım anneanneme benziyor.
Onun da gideri var.
Mesela birisi eve geldiğinde illaki, annemde de vardır o huy. İlla ki bir şey verilecek. O eski kadınların vardır ya öyle adeti.
Hı hı.
Hiçbir şey yoksa evdeki o kap bir yemek tencere verilecek, evine gidilsin.
Evet.
Hani hiç boş gönderilmez insanlar. Anneannem alem inşallah daha da çok uzun ömürler versin ama alemdir yani.
Anladım. Müthiş, müthiş bir iletişim var. Ailenle hakikaten böyle sıcacıksın anladığım kadarıyla.
Ya ben kesinlikle şeye çok inanıyorum Mesut ya. Yani hani bazı insanları görüyorum işte ailesini reddetmiş, baba reddetmiş, onunla görüşmüyorum. Bana bunlar çok ters geliyor. Tabii ben babamı hiç hatırlamıyorum. Onun ailesi de işte dede öldü, babaanne öldü. Ufakken beni annem gerçekten götürürdü her sene oralara. Sonra kopuldu. Zaten çok da kimse kalmadı ama kendi annemin sülalesiyle tamamıyla çok iç içeyiz. Ben bir de öyle büyük aile seviyorum. Yani o kadar çocuk istememe rağmen o kadar büyük aile sevmem enteresan tabii ki.
O da enteresan ya. Ya diyorum ya sen daha çocuksun.
Yani kuzenler, yiyenler gelsin, yenilsin, içilsin. Ben mesela 15 gün, mesela yarın yine sabah kör karanlık Gölcük yolları tabii.
Gidiyorum.
Yani ben onlara böyle bir yengeler, dayılar, teyzeler o bütün böyle hayır duaları alınıp onlarla hani çay, kısır, hamur işleri yenmeden asla gelinmez. Çünkü beni onların şeyi ayakta tutuyor diye düşünüyorum ben. Yani hep şeyim o, kanımca çok yani öyle şeye çok inancım var.
Sen inançlı mısın?
Çünkü onlardan birinin böyle kalbi kırılsın ya da işte ne bileyim mutsuz olsun ben bunalıma girerim yani. Aile benim için çok çok önemli. Onun için hani onlara sırt çevirenlere falan hani görüyorsun ya bazen insanlar işte şöyle yapmış böyle yapmış. Bana çok acayip geliyor yani nasıl yapabilirler ki böyle diyorum.
Anladım.
Onun için
Kimlerle bir araya gelmezsin? Hiç aynı kareye, aynı fotoğraf karesine girmeyeceğin tipler var mı? Yani yazdın mı hiç kara kaplı defterine?
var tabii ki.
Var değil mi?
Var.
Kalın mı <laughs> defter?
Değil.
Ha iyi en azından.
<laughs> Bayağı bir ince. Hatta tek sayfa.
Öyle mi?
<laughs> Öyle çok.
Aa güzelmiş tek sayfada.
Tek sayfa, tek sayfa.
Evet şu ana kadar Demet Akalın'la neler konuştuk hemen manşetlerimizi hatırlatalım size. Arabesk severim. Türk müzikleriyle büyüdüm çünkü. Yabancı müzik dinlemem pek tarzım değildir. Ajda Pekkan gibi taş gibi olmak isterim ama o kadar özveride bulunmam zor müzik için. Çünkü çocuk da istiyorum dedi ve bir şeye odaklanırım dedi, istediğim şeye. Hamile kalınca çalışmaya devam edenlere karşıyım. Şey değilim hani tenkit etmiyorum ama karşıyım, ben yapmam dedi. Çocuk yapmazsam kardeşim beni yiyecek.
O ne be?
<laughs> Kardeşi onu yemeyecek.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Kardeşi onun paraları yiyecek çatır çatır. <laughs>
Alemsiniz ha. İşte bak yanlış anlaşılma böyle doğuyor yani.
Tabii canım böyle.
Bak bunlar yazılı basına da geçer.
Daha bizim reji var ya kavga çıkarttırır.
Reji, yönetmen, hu.
<laughs>
Düzeltin annem. <laughs>